Arkadaşlar, Allah'ın izniyle hafızlığımızı bitirdik. Bundan böyle ben de hafızım. Ben de sizden biriyim.
İnşallah. Hadi inşallah.
Görelim bakalım gerçekten de hafız olmuş musun?
Adım Enes, soyadım Sarı, Fatih Medreseleri Dudullu Şubesi'nde okumaktayım. İnşallah hafız ve hoca olacağım.
Ben sorayım, sen cevapla. Hucurat Suresi onuncu ayet.
İnnemel müminune ihvetun feaslihû beyne ahaveykum vettekullâhe leallekum turhamun. yirmi altıncı cüz altıncı dönüş.
Herkes leha ma kesebet, aleyha mektesebet.
Biz seni bütün alemlere rahmet olarak göndermişizdir. Başla bakalım Hafize Hanım.
Estağfurullah, sen büyüksün, sen başla. Gamze'ye çay yok.
Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin?
Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze.
Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin.
Gayret yani. Beni ne olur affetme diyor adam ya. Cehenneme odun olacağım diyor.
O günler geride kaldı Gamze. Bundan böyle ben de hafızım. Kardeşinim artık.
Sen benim olduğum yerde çay ısmarlayamazsın.
Ben globalim.
Başla bakalım Hafize Hanım.
Estağfurullah, sen büyüksün, sen başla.
İlim bir sudur, önünde durulmaz. Hafızlık bir şereftir, herkese nasip olmaz.
Hafızlık bir nur, hak etmiyorsan geri dur.
Feda olsun gençlik çağımız, hafızlık son durağımız.
Sular akar akar durmaz, hafızlık yüksek mertebe, herkese nasip olmaz.
Maşallah. Maşallah. Çok çok güzel.
Hafızın tacı haktan bir taçtır. Beşer buna ebediyen muhtaçtır.
Kur'an nazlı bir maşuk, hafız sabırlı bir aşık.
Yazık kafana.
Gözleri yıldızlara, dilleri bala benzer. Dervişler der ki hafızlar güle benzer.
Arapça hoştur, hafızlıkla coştur, koştur hafızım koştur.
Hoşdur. Ama bana ne? Bana ne?
Hafızlık hoştur, al eline Kur'an'ı, koştur hafızım koştur.
Yazık kafana.
Amellerim biçim biçim, ölürüm ben Allah için, şeytan bana düşmandır, hafızlık yaptığım için.
Ezberim biçim biçim, ölürüm ben hafız için. Alem bana düşmandır, hafız olduğum için.
Bir de İmam Hatipli olacak. Ha ha ha.
Hafızlık bir sudur, içen huzur bulur. Güller güzeldir diken olmazsa, hafızlık güzeldir dertler olmazsa. Hafız sen hafız dediler, istemeden verdiler. Hafızlık bir minibüstür, bilmesini bilmeli. Sandığa gelince inmesini bilmeli. Senesi mühü alel hurdum, ben hafızlıkta hayat buldum, naber?